Bismillahirrahmanirrahim. Malum Ramazan'dan çıktık ve yine Müslümanların sevinç ve mutluluk günlerinden olan ve Allah'a yakınlaşma vesilesi olarak bizim idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'na doğru yol almaya başladık. Bizler de Umut Kervanı olarak 2022 kurban çalışmamızın startını verdik ve çalışmalarımızı başlattık. 2022 kurban çalışmamızı Kurbanınız Umut Olsun temasıyla başta ülkemiz olmak üzere yaklaşık 25 ülkede bu sene kurban organizasyonu yapacağız. Hazırlıklarımızı yapmışız, altyapımızı oluşturmak adına adımlarımızı atmışız ve birçok ülkede de temsilcilerimiz şimdiden irtibat kurup kurbanlıkların alınması, kesilecek yerlerin şimdiden tadilat edilmesi şeklinde çalışmalarımız devam ediyor. Başta ülkemiz olmak üzere 25 ülkede yapacağımız bu kurban organizasyonu da gerçekten de ihtiyaç sahibi olan ailelerimize ve özellikle bu ekonomik sıkıntının da getirmiş olduğu pahalılıktan dolayı evlerine et girmeyen ihtiyaç sahibi ailelerimize, yetim ailelerimize inşallah kurban eti dağıtımında bulunacağız ve onları birkaç günlüğüne de olsa inşallah sevindireceğiz. Bu sene ekonomik krizin getirmiş olduğu fiyatlardan da dolayı bir sıkıntı söz konusu piyasada. İnşallah bizler de altyapımızı güçlü tutmak adına kendi yapmış olduğumuz çalışmalarımızla beraber fiyatlarımızı da belirledik. Buna göre inşallah Türkiye'de 2250 TL'den başlayan bir fiyat uygulamamız olacak. Bununla beraber Afrika'nın yaklaşık 20 ülkesinde kurban organizasyonumuz olacak ve oradaki ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize de ulaşacağız. Onları da aynı şekilde Kurban Bayramı'nı sevinçle karşılamalarına vesile olacağız. Afrika genelinde de bizler fiyat olarak dövizin tam isabetli olarak yerinde durmamasından dolayı bu sene döviz bazlı çalışmamızı, fiyatımızı belirledik. İnşallah 75 avro karşılığında hayırseverlerimizin kurbanlarını keseceğiz. Bununla beraber Asya'da Biliyorsunuz özellikle Afganistan şu an gerçekten de çok zor durumda. Oradaki kardeşlerimize kurban etini kesip ulaştırmak adına hem yereldeki hem de özellikle kamplarda yaşayan Müslüman kardeşlerimize, bununla beraber Bangladeş, Arakan ve Nepal'de de inşallah kurban organizasyonumuz olacak. Yemen'de de inşallah kurban organizasyonumuz olacak ve Asya'daki kurbanlarımızı biz 100 avroya keseceğiz. Yemen'de fiyat pahalılığı var ve 150 avrodan inşallah biz kurbanlarımızı keseceğiz. Ve Filistin zaten biliyorsunuz orada hem hayvan alımı çok zor, hayvanlar bulunamıyor. Bazen daha önce de konuştuğumuz gibi tünellerden bir şekilde hayvanları Gazze'ye götürme gibi bir durumlar da oluyor. Bu sıkıntıdan dolayı oradaki kurban fiyatları biraz daha pahalı. İnşallah 300 avro belirlemişiz oradaki fiyatımızı da. Hayırseverlerimizin inşallah Filistin, özellikle Gazze'de kurbanlarını kesip inşallah ihtiyaç sahibi olan ailelere dağıtacağız. Ben burada tüm hayırseverlerimize sesleniyorum. Gerçekten de insanlarımız şu an çok zor durumdalar ve biz onların bu ihtiyaçlarını giderme adına hep beraber diyoruz ki kurbanımız o ihtiyaç sahipleri için, o yetimler için inşallah umut olsun ve bu konuda çalışmamızı başlattık. Bizlere kurban vekaletlerini vermelerini özellikle bekliyoruz. Ve bu konuda da inşallah kendilerine bu ihtiyaç sahibi olan ailelerimizin dualarını da getireceğiz ve onlar kendilerine dua edecekler. Ben şimdiden bizlere kurban vekaleti verecek olan tüm hayırseverlerimizden Rabbimizin razı olmasını diliyorum. Onlara kat kat ecirlerini vermesini diliyorum. Kurban bağışı yapacak olan bağışçılarımız başta bizim www.umutkervani.org.tr web sitemizden online bağış bölümünde kurban, vacip kurban bölümü var ve orada inşallah seçecekleri ülkeyle beraber online olarak bağışta bulunabilirler. Orada ödemelerini yapabiliyorlar ve açıklama kısmına da biz özellikle onların kendi telefon numaralarını ve kimin adına kurban kesilecekse onu belirtmelerini özellikle istiyoruz. Bununla beraber bizim resmi banka hesaplarımız var. Resmi banka hesaplarımızdan da web sitemizde var zaten hesaplarımız. Orayı parayı yatırdıktan sonra yine açıklama kısmına kimin adına kurban kesilecekse özellikle onu belirtmelerini ve telefon numaralarını da yazmalarını istiyoruz. Çünkü biz bu bütün hayırseverlerimize videolarını göndereceğiz. Kurban videolarını özellikle kendilerine göndereceğiz kurban kesiminden sonra. Ve bir de bizim bağışçılarımız birebir bizim vakfımıza gelebilirler ve Temsilcilerimiz var Türkiye geneli, Umut Kervanı derneklerimiz. Oraya gidip makbuz karşılığında da inşallah kurban vekaletlerini rahat bir şekilde verebilirler. Tekrardan şunu hatırlatmak istiyorum. Olabilir belki parayı yatıran benim ama kendi işte annem adına, babam adına, yakın akrabam adına ya da arkadaşım adına kurban kesiliyor olabilir. Özellikle bağışçılarımızdan buna dikkat etmelerini istiyoruz. Parayı ben yatırmışsam bile kurban kimin adına kesilecekse açıklama bölümüne onun yazılmasını özellikle istirham ediyoruz ki bir karışıklığa sebep olmasın ve böylece biz sağlıklı bir şekilde ibadeti yerine getirelim. O kurban ibadetini yerine getirmekle beraber Rabbimizin rızasını kazanalım istiyoruz.